Bazu. Evet arkadaşlar, şimdi yeni videolarla karşınızdayız. Abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayınız. Evet arkadaşlar, şimdi şu evimizi tamamlayamadık. Eşyalarla tamamlayacağız. Al bakalım eline kadın şunu. Tak şapkayı. Evet, bir tane bundan alalım. Bir tane dolap alalım. Arkadaşlarım. Bir tane şöyle bir şey. Şundan alalım. Şundan da. Oy. Şöyle bir şunlardan. Al bakalım, koy sepeti. Alayım. Ne koymuş? Hadi bakalım, bir tane de şöyle dolap alalım. Evet. Ah, masamız. Raf. Evet arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi 4 tane de lamba. Oo. Ya da 5 olsun. Bir tane şöyle 2 tane alayım. Ters biri düz. Evet. Şunlardan da birer tane alalım arkadaşlar. Çok tatlı. Şöyle bir küçük çekmece aldım. Evet, başka. Şu dolap bize lazım olabilir. Evet, koyduk bunu da sepetimize. Bunlardan da alalım. Evet, bir de şundan alalım. Tamam. Ha, şöyle bir tane şundan da. Arkadaşlar şu tavşanı çok beğendim. Bu tavşandan bir tane daha. <laughs> Yürüsene kadın.
Ay, arkadaşlar yukarıdan bir ses geldi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sesler geliyor yukarıdan. Evet, bunu da koyalım. Koy. Koy. Aa, iki katlı yatak. Ya da bir katlı alayım ya. Mamak da aldım, mamak. Yani hamak. Evet, koy koy. Sepete. Ah, lambalar. Jamba. Oy alayım. Evet. Arkadaşlar çok güzel şeyler var. Bu sepetime bir de koltuk aldım. Neden aldıysam bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Ay şöyle süs de alayım. Lamba. Bir de şunun şöylesi var. Arkadaşlar şunu merak ettim ya. Bundan da alacağım. Evet evet. Tamamdır. Yukarı kata bir bakalım. Çık. Evet. Evet, çıktık yukarı. Yukarıda da aynı şeyler var ya. Hadi bakalım. Aa, şöyle küçük yastıklar var. Çiçekten birkaç tane alayım. Evet. Bir de şunlardan alacağım. Bir tane. Bakın koyduk. Bir de şu yastıktan alayım. İki tane. Evet, gidiyoruz. Ay şu çok tatlı. Yürüyüş de alayım. Oy. Şunlardan çok güzelmiş. Alıyorum bunları. Alıyorum. Evet. Oy arkadaşlar bunu almam lazım yani. Ne kalkmıyor. Ah, ben de bunları alırım. O zebriş alayım. Zebze. Ah, arkadaşlar burayı. Ah aman aman aman. Nasıl? Şunları alayım. Evet. Bunlar da tamam. Ah, çöp kutusu. Oyuncak kutusu mu çöp kutusu mu bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle bakın, cetvel. Açılıyor. Bir de şöyle şunlardan alayım.
Evet. Arkadaşlar bu sesler yukarıdan geliyor. Evet. Bunlardan da aldık. Evet tamam. Şimdi evimize gidip yerleştirebiliriz. Evet arkadaşlar, neredeymiş bizim evimiz? Evet burası. Buraya kaç gündür uğraşıyorum. Aç. Güneş, güneş istiyorum ben. Güneş, güneş. Evet gel buraya ablacığım. Aferin. Evet. Opsi. Yatağımız nerede bizim yatağımız? Yatak da almıştım. Matak. Ah. Aha da bebek yatağı. Çocuk yatağını bulamadım. Neredeyse. Ya arkadaşlar bunlardan birinin yatak olması lazım ya. Evet. Ah dur arkadaşlar. Gece yaptım yine. Evet. Dokunduk. Evet. Bunu da şöyle. Ah bitti. Şuraya şöyle koymak istiyorum. Evet. Arkadaşlar yukarıda bir şeyler yapıyorlar galiba. Ne yaptıklarını bilmiyorum. Açılıyor mu? Ha, evet açabiliyorum bunları. Bunları da böyle koyabiliriz. Buraya. Ay benim gece lambam. Geceleri bunlarla uyuyorum ben. Evet. Lambamı da açayım. Işığımı açtım. Oh, tam zamanında yetiştirdim ışığımı. O şunlar çok tatlı ya. Bunları ben dolabıma koyayım. Kapa. Burayı da kapa. Ay açtım yanlışlıkla. Ay arkadaşlar bakın böyle dönüyor bunların özelliği bu. Ay aynı anda döndürdüm. Kapım. Dönün kendiniz orada. Allah Allah. Aha da buldum yatağımı.
Yatağımı da koydum, orada uyurum. Evet. Gece lambam, gece lambam. Neredeymiş benim gece lambam? Evet. Bebişimiz için de bu lamba var. Evet arkadaşlar, bir şimdi gece yapacağım. Bakalım aydınlık mı olacak? Hiç de aydınlık değil. Açtık mı bütün ışıkları? Açtık mı? Bakacağım. Ah doğru. Bu ev boştu. Bizim yerleştirmemiz lazım. Evet, bu sehpamız. Bunun üstüne de. Aha, bunun üstünde şey oturuyor, tavşan. Ah, ikinci tavşanımız masamızın üstünde. Ah, ayıcık. Hadi ayıcık, sen burada uyu. Uyusana. Neyse, şurada dur. Ah, açık mı bura hala? Aç ışığı da. Koy ışığını. Açıl. Evet. Bunlar da tam zamanında yetiş. Evet, öyle açıldı galiba arkadaşlar. Evet. Şunu da hemen. Evet, kurduk hamamımızı. Üstünde de yastıklarımız var. Hoppala. Dur. Ya olsana. Heh, oldu. Ha, bunun üstüne tokamı koyayım. Telefonumu koyayım. Arkadaşlar kıyafet. Kıyafetler çok önemli. Bu dolaba kıyafetlerimizi koyalım. Evet. Ayakkabıları ayakkabılığa koyarız. Ah, bunun üstüne koyamıyorum maalesef. Başka kıyafetim var mı benim? Var bayağı. Yok sanmayın arkadaşlar, çünkü bayağı bir kıyafet almışım yani. 100 tane kıyafet. Kıyafet. Hepsi kıyafet. Çorap bile var. Çorabı neden aldıysam. Koy. Koy, bitmeyenleri koy. Ha, sığıyor mu? Heh, taştı bile.
Yeleğim. Montum. Havalı montum. Javalı montum. Evet. Bakın arkadaşlar, iki tane de böyle çorapları var. O üç tane. Evet, ayakkabılarımı buraya koydum. Evet arkadaşlar. Bunları da böyle koyalım. Evet, artık üst katta oynamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Çoraplarımı da koydum. Ah neyse. Arkadaşlar, buna devam ederiz sonra. Yani başka diğer videomuzda devam ederiz. Şimdi oynamayalım da arkadaşlar yani. Diğer videomuzda da hazırlarız iyice. Sonra da oynarız. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Hepinize abone olun. Videomuz bitmeden abone olun. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.